Evet efendim, ilk seansta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Foreks Haber Şef Editörü Neslihan Köroğlu bizlerle olacak. Neslihan merhaba, hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar Perihan, iyi yayınlar.
Evet, Foreks Haber olarak cari işlemler anketi sonuçlandı. Anketin detaylarını senden dinleyelim.
Evet, ekonomistler Aralık ayında üç nokta bir milyar dolarlık e, cari e, açık beklentisine sahip. E, bu da iki bin yirmi üç yılı için kırk altı nokta yedi milyar dolar civarında bir açık tahmini e, beraberinde getiriyor. Foreks Haber olarak düzenlediğimiz ankete on bir ekonomist katılım sağladı. Ankette Aralık ayında e, ödemeler dengesinde en yüksek beklenti iki nokta iki milyar dolar açık e, yönünde oluştu. En düşük beklentinin ise üç nokta yedi milyar dolar açık seviyesinde geldiğini gözledik. Ankette iki bin yirmi üç geneli için beklenti kırk beş milyar e, dolar ila kırk yedi nokta üç milyar dolar açık bandında oluştu. E, geçen ayki ankette beklenti kırk beş milyar dolar açık şeklinde oluşmuştu. Bunu da hatırlatmış olalım. Ekonomistlere iki bin yirmi dört beklentilerini de sorduk. Burada altın talebindeki düşüşün altın ithalatına yansıması ve enerji faturasının azalması gibi faktörlerin etkisiyle iki bin yirmi dört yılında cari işlemler açığında bir miktar iyileşme beklentisini dile getirdi ekonomistler. E, iki bin yirmi dört geneli için medyan tahminde ankette otuz beş milyar dolar açık e, yönünde oluştu. Bir önceki Foreks Haber anketinde de medyan tahmin otuz iki nokta beş milyar dolar açık yönünde oluşmuştu. Perihan.
Peki diğer taraftan bilanço anketine de odaklanmak lazım. Tabii burada bilanço tarihleri bu sefer biraz e, uzun ve geniş bir e, aralığa yansıyacak. Bu geniş aralıkta belki şöyle bir durum oluşacak hatta, yani dördüncü çeyrek bilançolar biterken belki birinci çeyrekleri mi alacağız Neslihan? Yani çünkü e, süre çok geniş ama aracı kurumlar neler bekliyor peki?
Evet, senin de söylediğin gibi on hafta ötelendi enflasyon muhasebesi uygulaması nedeniyle e, süreler finans dışı şirketlerde. Dolayısıyla e, dördüncü çeyrek ve sonra birinci çeyrek rakamlarını kesiştiğini göreceğiz. Aynı zamanlarda, aynı dönemlerde açıklandığını göreceğiz. E, bu geçiş dönemi nedeniyle zaten bu ankette, bu anket e, çalışmamızda e, kurumlar daha az tahmin e, gönderdiler bize. Dolayısıyla daha az sayıda e, tahmin ile sonuçlandı anketimiz. E, ve e, bu tahminlerin de eski formatta iletildiğini e, belirterek anket sonuçlarını aktarayım.
Hı hı.
E, dördüncü çeyrekte geçen yılın aynı dönemine göre bankacılık sektörü karında yüzde on üç nokta dört, banka dışında ise yüzde dört nokta dokuzluk bir gerileme yaşanması bekleniyor. E, Foreks Haber olarak on dokuz aracı kurumun e, katılımıyla düzenledik anketimizi.
Burada sigorta sektöründe yüzde yüz yirmi beş, taş toprak sektöründe ise yüzde iki yüz yirmi, gıda sektöründe yüzde seksen bir gibi yüksek yıllık kar artış beklentilerini gözledik. Sanayi endeksinde yüzde on beş civarında sınırlı bir yükseliş tahmini olduğunu söyleyebiliriz. Bununla birlikte elektrik sektöründe yüzde seksen üç, iletişim sektöründe yüzde yirmi iki, kimyada ise yüzde yirmi bir civarında düşüş tahmini bulunuyor anket sonucunda. E, ankette sekiz banka ve altmış dört şirket için toplam yetmiş iki tahmin aldık. E, buradaki sekiz bankanın dördünün karını geçen yılın aynı dönemine göre artırması e, beklenirken dördünün ise karında gerileme görüleceği tahmini sonucu çıktı. altmış dört şirkete yönelik beklentilerde ise e, kırk yedisinde artış, on yedisinde düşüş öngörüsünde bulunuldu. E, Dolayısıyla toplam yetmiş iki tahminden elli biri geçen yılın aynı dönemine göre karını artıracağı tahmin ediliyor. yirmi birinde ise gerileme yaşanacağı görüşü iletildi diyebiliriz. Bununla birlikte iki bin yirmi üç yılı dördüncü çeyrek dönem için en çok kar artışı beklenen şirketleri de inceledik. Ankette yer alan şirketler arasında en çok kar artışı bekleyen on şirket Kardemir, Coca-Cola, Türkiye Sigorta, Anadolu Sigorta, Anadolu Efes, Petkim, Mavi Giyim, Türk Traktör, Albaraka Türk ve Şok Marketler oldu Perihan.
Hı hı. Peki artık bu haftayı bitirdik. Çin piyasaları da tatile girdi. Burada onlar e, yeni yılı kutluyorlar. E, önümüzdeki hafta e, neler bekliyoruz? Takvimimizde neler var Neslihan, senden dinleyelim.
Evet, gelecek hafta piyasaları veri odaklı bir gündem bekliyor diyebiliriz. Türkiye'de salı günü ödemeler dengesi verisi açıklanacak. Perşembe günü de merkezi yönetim bütçe rakamlarını alacağız. Yurt dışı tarafta ise Amerika'da salı günü tüketici fiyatları endeksi açıklanacak. Cuma günü de üretici fiyatları verilerini yakından izleyeceğiz. Gelecek hafta ayrıca Türkiye'de işsizlik, perakende satışlar, konut verileri var. Hazine ihaleleri e, takip edilecek piyasalar tarafından. Bunun yanı sıra Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın piyasa beklentileri anketi de Türkiye takviminde öne çıkan e, rapor olarak e, söyleyebiliriz. Foreks Haber'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Size iyi yayınlar.